TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 7 Ekim Pazartesi. TKP'nin sesine hoş geldiniz. AKP iktidarı Suriye'nin kuzeydoğusunda 30 kilometre derinliğinde bir bölgeye yerleşmek üzere operasyon yapılacağını açıkladı. Havadan denetlenmekte olan bölgenin tamamen kontrol altına alınması için sınır hattına asker ve silah yığınağı yapılmaya çoktan başlandı. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde yüzünde alaycı bir gülümsemeyle bir gece ansızın gelebiliriz diyerek operasyonun sinyalini verdi. Üstelik bir yıl önce Afrin'deki operasyonda olduğu gibi Fırat'ın doğusunda da Özgür Suriye ordusuyla birlikte hareket edilecek. Suriye halkının yaşadıklarının sorumlularından olan yağmacı, cihatçı ÖSO ile. ÖSO'ya bağlı 15 bin askerin harekata katılacağı duyuruldu. Bahsi geçen 30 kilometre derinliğinde geniş bir bölge. Harekatın terörle mücadele ya da savunma amacıyla yapılacağı ifade edilse de bununla kalınmayacağı, geri dönüşün olmayacağı anlaşılıyor. En basitinden harekat bittiğinde Türkiye'nin toprakları Suriye sınırından içeri bir 30 kilometre genişlemiş mi olacak sorusu işin rengini değiştiriyor. Bölgeye Türkiye'de ikamet eden nüfusun bir bölümünün taşınacağı, orada bir yapının kurulacağı, basbayağı kalıcı olacağı dillendiriliyor. Dahası sınırdan içeri girildiğinde 30 kilometrede kalınıp kalınmayacağı ise bilinmiyor. Öyleyse AKP bir nevi fetih harekatına hazırlanıyor. Peki bu fetih merakı nereden geliyor? Açıklayalım. Suriye'nin kuzey doğusu, enerji kaynakları, toprağının bereketi ve pek çok önemli transfer hattına yakınlığı nedeniyle yatırım yapmak isteyen patronlar için çok cazip, uluslararası ilişkiler adına çok kritik bir bölge. Ya 2 milyon kişinin orada iskan ettirileceği, köyler, ilçeler inşa ettirileceği sözlerinden neyi anlamadı? Evlerinden yurtlarından koparılmış, hayatları mahvedilmiş, yıllardır oradan oraya sürüklenmiş insanlar üzerinden ucuz emek sömürüsünü. İşte bu büyük potansiyel, iktidarın da patronların da iştahını kabartıyor. Ülkenin gençlerinin bu kör dövüşünün bir parçası olarak hayatlarını yitirmesi de cabası. Fakat unutulmasın. Bir başka halkın toprağına göz dikmeyi kendine hak gören, başkalarının da kendi halkının toprağına göz dikmesinin yolunu açmış demektir. Egemen bir ülkenin sınırlarının bu şekilde ihlali hem siyasi hem ahlaki bir sorundur. Bir onur meselesi olarak kabul edilmelidir. Bir başka ülkenin topraklarına yerleşerek emekçilerini sömürerek güçlenme hedefinde olan hiçbir emperyalist gücün, hiçbir işgalcinin, hiçbir manda yönetiminin varlığı meşru değildir. Yıllarca ABD ile stratejik ortaklık adı altında Suriye'ye müdahaleden geri durmamış olanların, ortaya çıkan büyük kaosta sorumluluğu bölüşmüş olanların şimdi birbirine efelenmesinin, sabrımız doldu demesinin inandırıcılığı da haklılığı da yok hükmündedir. Ve unutulmasın, işgalciler her zaman kaybeder. Diğer yandan sırtını şu ya da bu emperyalist güce yaslayanların çıkışı emperyalizmin halkları bölme stratejilerinin bir ürünü olan özerk yönetim, yerellik, bölgecilik gibi yollarda görenlerin hangi türden olursa olsun milliyetçilikten medet umanların ne barıştan ne özgürlükten söz etmeye hakları vardır. Suriye halkı için huzurlu, müreffeh bir gelecek istendiği söylenmiş. Huzurlu ve müreffeh bir gelecek isteniyorsa o geleceğin kararını ancak ve ancak Suriye halkı verebilir. Suriye'de 8 yıldır emperyalist müdahaleye direnen emekçi halkın talepleri son derece nettir. Bağımsızlık, egemenlik ve toprak bütünlüğü. Türkiye Komünist Partisi iktidarın tüm planlarına karşı Suriye halkıyla dostluktan, halkların kardeşliğinden yana olanları örgütlenmeye, bu planları boşa çıkarmaya çağırıyor ve bir kez daha söylüyor. Suriye'den elinizi çekin. Türkiye Komünist Partisi çağırıyor. 19 Ekim Cumartesi günü İzmir Bornova'da Aşık Veysel Açık Hava Tiyatrosu'nda buluşuyoruz. Türkiye Komünist Partisi Genel Sekreteri Kemal Okuyan'ın konuşmasıyla açılacak olan etkinlikte Yunanistan Komünist Partisi Genel Sekreteri Dimitris Kutsumbas ve Küba Komünist Partisi Uluslararası İlişkiler Genel Koordinatörü Juan Carlos Marsan da konuşmalarıyla yer alacak. Emre Aysever, Gülcan Altan, Nihat Behram, Orhan Aydın ve Yapıcılar Müzik grubunun da katılımcıları arasında olacağı etkinlik 19 Ekim akşamı eşit ve özgür bir dünya için mücadele edenleri bir araya getirecek. TKP'nin sesinde bugün kulak vereceğimiz şarkı Lamma Bada Yatatağını. Bu şarkı Suriye'ye yönelik emperyalist müdahalenin neden başarısızlığa mahkum olduğunu bir kanıtı adeta. Yerle bir edilmek istenen işte bu birikim. Biz de bu birikimi yeniden hatırlarken emperyalizme ve yobazlara boyun eğmeyen Suriye halkını bu şarkıyla selamlıyoruz. Suriyeli şarkıcı Lena Şamamyan söylüyor. Lamma Bada Yatatağını. The uh. herkes almış gemisini yürümüş. Siz gerçekten değiştirebileceğinize inanıyor musunuz? Güvenlik sorunlarının yaşandığı bir ülkede komünist parti üyesi olmak başıma iş açmaz mı? 20 yıldır çalışıyorum. Bugüne kadar çalıştığım yerden ne tazminatımı alabildim, ne sigortamı doğru düzgün yatırdılar. Hadi söyleyin bana ne yapacağım? Benim gibi milyonlar var, milyonlar. Nasıl çözülecek bu sorunlar? Ya komünistlik Türkiye topraklarına yabancı değil mi? Müslüman bir ülkede nasıl olacak? Bu halk cahil. Yarın önüne çıkanın peşine yine takılır gider. Emeğinize yazık değil mi? Çok iyi niyetlisiniz ama az kişisiniz. Bu kadar insanla nasıl olacak? Sorularınızı bekliyoruz. Türkiye Komünist Partisi'ne iletişim et tkp.org.tr adresinden sorularınızı iletebilirsiniz. TKP'den haberler. TKP Merkez Komite Üyesi Erhan Nalçacı, sol portaldaki köşesinde Trump'ın görevden azledilme gündeminin ardında yatan sınıfsal gerçekleri ele aldı. Nalçacı, hakkındaki tüm soruşturmalara ve sarsak görüntüsüne rağmen başkanlığını bugüne kadar sürdürebilmesinin altında ABD sermayesinin Trump'ın programına ilgisi olduğuna dikkat çekti. Bugünkü aziz soruşturması adımının gerçek nedeni içinse ABD sermayesi içindeki çıkar çatışmalarına işaret eden Nalçacı yazısında Trump'ın programının ana başlıklarını bu açıdan değerlendirdi. TKP'li eğitim emekçileri 5 Ekim Uluslararası Öğretmenler Günü'nde eğitime dair görüşlerini paylaştıkları 5 maddelik bir eğitim bildirgesi yayınladı. Türkiye'de eğitim öğretim sisteminin patronların ve gericiliğin elinde olduğu tespitiyle başlayan açıklamanın bildirge kısmında eğitimin alınıp satılamaz temel bir hak olduğu, bilimsel içerikli, ilerici bir nitelikte olması gerektiği vurgulandı. Eğitim fakültesi mezunlarının sınavsız, mülakatsız atanmaları ve haksız yere KHK ile işten atılan öğretmenlerin derhal sınıflarına dönmeleri talep edilirken, özel okullarda çalışan öğretmenlerin çalışma yaşamına ve iş güvencesine dair Milli Eğitim Bakanlığı'na bir standart getirme çağrısı yapıldı. Patronların ensesindeyiz özel okul öğretmen dayanışma ağda 5 Ekim Uluslararası Öğretmenler Günü'nde öğretmenler gününü hak ettiğimiz gibi kutlayacağız başlıklı bir açıklama yayınladı. Açıklamada devlet ve özel sektörün el birliğiyle öğretmenlerin yaşadıkları sorunları nasıl derinleştirdiğine işaret edildi. Bahçeli Evler'de Yayla Semtevi hafta sonu TKP İstanbul İl Başkanı Aydemir Güler'in katılımıyla açıldı. Güler, yoğun katılımın olduğu açılışta yaptığı konuşmada şunları söyledi. Bu memlekette bu dönem kaybedildi. Bu ülkenin üzerinden bir silindir geçti. Bütün topraklarına kezzap döküldü. Bu geçsin, kim temizleyecekse temizlesin, ondan sonra tekrar bir şeyler yaparız diye düşünüyorlar. Ve içinde bulunduğumuz döneme kaybedilmiş bir dönem olarak bakıyorlar. Biz öyle bakmıyoruz. Bugün bu koşullardaki bir ülkeyi düzeltmek, yeniden kurmak için harekete geçmeyeceksek yarını yok. Yarın için nerede ne olacağı belli değil.'' Doğa Koleji patronları aylardır maaşlarını ödemedikleri özel okul öğretmenlerini mağdur etmeye devam ediyor. Doğa Koleji Öğretmen Komitesi okul yönetimini taahhütlerini yerine getirmeye davet ederken veliler de okul yönetimlerine tepki göstererek eğitim emekçilerine destek olmayı sürdürüyor. İzmir Mavişehir 2 Kampüsü velileri geçtiğimiz hafta başlattıkları imza kampanyasının ardından yeniden okul önünde toplandılar. Veliler bizden aldıkları paraları öğretmenlerimize vermiyorlarsa bu paralar nereye gidiyor? Bunun hesabını sormak için buradayız. Bana %25 zam yapan okul, öğretmenime %6 zam yapıyor. Onu da ödemiyor diyerek tepki gösterdiler. <laughs> Mahkeme kararına rağmen işe iade işlemleri gerçekleştirilmeyen Kargil işçileri, şirketin Ataşehir Palladium Tower'da bulunan genel merkezi önünde 43 gündür sürdürdükleri direnişlerini geçtiğimiz hafta sona erdirmişti. Bunun ardından Kargil yönetimi tüm Palladium çalışanlarına özür mesajı ile birlikte çikolata dağıttı. Patronların ensesindeyiz anına gelen ihbara göre plaza çalışanları özrünüzü kabul etmiyoruz. Rahatsız olması gereken biz değil sizsiniz. Sendika hakkını gasp etmeye kalkıp işten attığınız emekçilerin işlerini geri verin notuyla verilen çikolataları Kargil'e iade etti. Kartallılar, Türkiye Komünist Partisi Kartal İlçe Örgütü'nün çağrısıyla uyuşturucu ve bağımlılıklarla mücadele buluşmasında bir araya geldi. Hekim Filiz Özdemir yaptığı konuşmada uyuşturucu ticaretinin boyutlarına dikkat çekti. Özdemir'in ardından TKP Kartal İlçe Örgütü adına konuşan Selahattin Kural, yaşadığımız her alanda saldırı var diyerek TKP emekçilerin, gençlerin, öğrencilerin bu saldırıyı göğüslemesini, güçlenmesini, sermaye düzeninin değişmesi için mücadeleyi yükseltecek ifadelerini kullandı. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.